Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf matematik. Bugünkü konumuz doğal sayılarla çıkarma işlemi. Evet çocuklar, bize iki tane çıkarma işlemi verilmiş. Daha doğrusu bir tane çıkarma işlemi verilmiş ama iki farklı şekilde bu çıkarma işlemini nasıl yapabileceğimiz bize gösteriliyor. 58 sayısından 24 sayısını çıkartıyorum çocuklar. Çıkarma işlemi yaparken doğal sayıları alt alta yazarken aynı basamaktaki rakamların alt alta gelmesine dikkat ediyorum. Bakın birler basamağının altına birler basamağı, onlar basamağının altına ise onlar basamağı gelmeli. Bu şekilde alt alta yazdığım zaman çıkarma işlemi yapıyorum. Bakın. Önce birler basamağındaki rakamdan birler basamağındaki rakamı çıkarıyorum. 8'den 4 çıktı mı kaç kalır? 4 kalır. Peki sonucu nereye yazıyorum? Onu da birler basamağına yazıyorum. Sonra onlar basamağına geçiyorum çocuklar. Onlar basamağında 5 var ve 2 var. 5'ten 2 çıktı. Kaç kalır? Evet, 3 kalır. 3'ü de nereye yazıyorum? Onlar basamağına yazıyorum. Bu şekilde yaptığım çıkarma işlemine çocuklar alt alta çıkarma işlemi denir. Peki bu şekilde alt alta yaptıktan sonra şimdi de yan yana çıkarma işlemine bakalım. Yine aynı şekilde çocuklar bakın 58 ve 24 çıkarma işlemi yapacağım. Bakın birler basamağındaki rakamdan birler basamağındaki rakamı çıkarıyorum. 8'den 4 çıktı. 4. Peki nereye yazıyorum? Dikkat ediyorum yan yana çıkarma işleminde. Bakın birler basamağına yazmam gerekiyor. En çok hata burada yapılıyor çocuklar. Birler basamağından birler basamağını çıkarttığım zaman eşittirden sonra mutlaka birler basamağına yazmam gerekiyor bulduğum sonucu. Peki sonra onlar basamağına geçiyorum. 5'ten 2 çıktı. Kaç kalır? 3 kalır. Peki bunu nereye yazıyorum? Bakın bunu da onlar basamağına yazmam gerekiyor. Bu şekilde dikkat ederek aynı işlemi yan yana yazarak da yapabilirim. Yan yana yazdığım zaman sayıları buna yan yana çıkarma işlemi denir. Evet. Alt alta ve yan yana çıkarma işlemi yaparken önce birler basamağındaki çıkarma işlemi yapılır ve sonuç birler basamağına yazılır. Sonra onlar basamağındaki rakamlar çıkarılır ve sonuç onlar basamağına yazılır. Arkadaşınıza teşekkür ediyoruz.
Şimdi bir örneğimiz var. Bu defa farklı bir yöntemle gösteriyor bize. Bakın 67'den 42'yi çıkartıyor çocuklar. Ne yapmış? 67'yi onluk ve birliklerine ayırarak göstermiş. 42'yi de onluk ve birliklerine ayırarak göstermiş. Aslında burada bize ne anlatmaya çalışıyor çocuklar? Çıkarma işleminde birlikten birlik çıkarılır. Onluktan da onluk çıkarılır çocuklar. 7 birlikten 2 birlik çıktı mı 5 birlik kalır. 4 onluktan 6 onluktan 4 onluk çıktı mı 2 onluk kalır. Ne diyeceğiz? Önce birlikleri çıkartıyoruz. Sonra da onlukları birbirinden çıkartıyoruz. Peki bunu farklı nasıl gösterebiliriz? Onluk taban bloklarını kullanarak da gösterebiliriz değil mi çocuklar? Bakın 49 sayısını modellemiş çocuklar. Onluk taban bloklarını kullanarak 49 sayısını modellemiş. Sonra da 49 sayısından 26'yı çıkartmış çocuklar. Bakın 9 birlik, 9 birlikten 1, 2, 3, 4, 5, 6 birliği çıkartmış. Kaç kalmış? 3. Bakın buraya 3 yazıyoruz. Sonra da 4 onluk, bakın 1, 2, 3, 4. 4 onluktan 2 onluğu çıkartmış. Geriye kaç onluk kalmış? 2 onluk kalmış. Bakın onu da yazıyor. Bu şekilde onluk taban bloklarını kullanarak da ne yapabiliriz? Çıkarma işlemini gösterebiliriz. Unutmuyoruz. Birliklerden birliği çıkartıyoruz. Onluklardan da onluğu çıkartıyoruz. Evet çocuklar. Peki bugün sizinle yeni bir konu öğreneceğiz. Konumuzun adı doğal sayılarla onluk bozarak çıkarma işlemi. Doğal sayılarda onluk bozarak çıkarma. Peki onluk bozmak ne demek çocuklar? Şimdi bize bir örnek veriyor. Her zaman ne demiştik? Çıkarma işlemine birler basamağından başlarız. Bakın birler basamağındaki eksilen, yani birler basamağındaki rakamımız çıkanın birler basamağından küçük ise, bakın bu eksilenin birler basamağı, bu da çıkanın birler basamağı. Şimdi buraya baktığımız zaman 5 7'den küçüktür değil mi? Şöyle bir ifade kullanabilir miyiz? 5'ten 7 çıkar mı çocuklar? Bakın burada 5 tane birliğim var benim. Ben buradan 7 tane birliği çıkartabilir miyim? Çıkartamam. Peki buna nasıl bir çözüm yolu bulmam gerekiyor?
Bakın o zaman küçükse diyor onluk bozularak birler basamağındaki birliklere eklenir. Onluk bozmak ne demek çocuklar? Bakın onlar basamağında bulunan onluklar var ya, biz bunlara ne diyoruz? Onluk diyoruz. Bunlardan bir tanesini alıp bozup birler basamağına eklemeye biz onluk bozmak diyoruz çocuklar. Bakın burada daha iyi göreceksiniz şimdi. Bakın burada ne yapıyor? Bakın onluğun bir tanesini bozup birler basamağına ekliyoruz. Peki şimdi onluğu bozup birler basamağına eklediğimiz zaman birler basamağında 5 tane vardı. Bir onluğu da eklediğimiz zaman toplam kaç tane olur? Bakın 15 tane olur. Bakın 4 onluktan birini alıp birler basamağına verdik. Geriye kaç tane onluk kaldı? 3 tane onluğumuz kaldı. Peki birler basamağında bu defa kaç tane birlik oldu? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane oldu. 5 tane vardı. Onluk bozup bir tane de 10 tane birlik verdik buraya. O zaman ne olur toplamı? 15 olur. Şimdi birler basamağımda 15 birlik var çocuklar. Bunlardan kaç tanesini çıkartacağım? 7 tanesini çıkartacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Geriye ne kalır? Bakın 8 tane birliğim kalır. Ne yapmış oldum? Birler basamağındaki çıkarma işlemini tamamlamış oldum. Şimdi onlar basamağına geçerek çıkarma işlemine devam ediyorum çocuklar. Bakın onlar basamağında 4 tane onluğum vardı. Bir tanesini birler basamağına verdiğim için geriye kaç onluk kalır? 4, 3 tane onluk kalır. Şimdi 3 tane onluktan bir tane onluğu çıkartıyorum. 3 tane onluktan bir tane onluğu çıkartıyorum. Geriye kaç onluk kalır çocuklar? 2 tane onluk kalır. Bakın ne dedim? Birler basamağındaki rakamım birler basamağındaki yani eksilenin birler basamağındaki rakam çıkanın birler basamağındaki rakamdan küçük ise komşuya gidip oradan bir onluk alıp birler basamağına ekliyoruz. Çıkarma işlemin bu şekilde olduğu zaman biz buna onluk bozarak yapılan çıkarma işlemi adını veriyoruz çocuklar.
Evet. Burada da örneğimizde görülüyor. Bakın 15 tane birliğim vardı. Bunlardan 7 tanesini çıkarttığım zaman geriye ne kaldı? 8 tane birlik kaldı. 4 tane onluğum vardı. Birini komşuya verdiğim için geriye 3 tane kaldı. Bunlardan da bir tanesini çıkarttığım zaman geriye ne kalır? 2 onluk kalır. Peki bunu daha farklı nasıl bir yöntem kullanarak gösterebiliriz çocuklar? Bakın sayılarımızı onluk ve birlik olarak göstermiş. Burada soruyorum ben. 5 birlikten 7 birlik çıkar mı? Çıkmaz. O zaman ne yapacağım? Bakın hemen onlar basamağındaki 4 onluktan bir tanesini ayırıp nereye ekliyorum bunu çocuklar? Birler basamağına ekliyorum. Bakın bir onluk 5 birlik toplam ne oldu? 15 birlik oldu. Şimdi 15 birlikten 7 birliği ne yapabilirim? Çıkarabilirim. 15 birlikten 7 birlik çıktı. Sonuç 8 birlik. Peki 4 onluğum vardı. Bakın bunu 3 onluk birini birler basamağına verdim. Geriye ne kaldı? 3 onluğum kaldı. 3 onluktan da bir onluk çıkarttığım zaman sonuç 2 onluk olur çocuklar. Evet, bugünkü konu anlatımımız sona erdi. Haftaya yeni konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.